Evet arkadaşlar, Ömer Gamers'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte size bir duyuru videosu yapmak istiyorum arkadaşlar. Ee, duyurumuz şöyle arkadaşlar. Şu an ekranda görmüş olduğunuz üzere ikinci e, kanal kanal kanalımdan zaten size e, söz etmiştim. Ee, şimdi nasıl bir kanaldı bu önceki? Önceden arkadaşlar bu Ömer G e, şey Vlog'tu. Ömer G Vlog'tu önceden bu. İkinci kanalım. Ee, bunu size daha önce hiç duyurusunu yapmadım. Farkındayım. Duyurusunu yapmadım. Sürekli videolarda zaten e, söylemiştim. İkinci bir kanalım olduğunu, Ömer Games Vlog olduğunu. Ama birçoğunuz e, bakmadı tabi. Hani ya da hiç ya da hiç video izlemedi ya da işte neyse ya da hiç e, hani ben video kapasitesini sürekli söyledim işte sağ üst kartta tıklayarak ikinci kanalıma ulaşabilirsiniz diye. E, ben hatam şu oldu. E, duyurusunu yapmadım. Evet. Aynen duyurusunu yapmadım ikinci kanalın. Ee, bu Ömer G Vlog kanalımızda da bunu şu an duyurusunu yapıyorum. Arkadaşlar Ömer G e, animasyonu önce önceki adı Ömer G Vlog'tu. Buraya vloglar atıyor, atmıştım. Kaç tane vlog vardı. Artık e, kararım değişti. Hani vlog'dan ziyade daha farklı bir şey yapmak istedim. Ekranda görmüş olduğunuz üzere bakın profil fotoğrafını değiştirdim. Foxy koydum. Hani Five Nights at Freddy's daha doğrusu. Arkada fanartlar var, bakın görürsünüz. Ömer G Animasyon diye. altı abonemiz var. E, şu anlık. E, eski diğer videoda sildim. Hani burada duran işte şey videolarını falan sildim arkadaşlar. E, görmüş olduğunuz üzere. Burada duran videoları sildim. E, buraya arkadaşlar e, animasyonlar animasyon yapacağım daha doğrusu. Animasyon yapacağım. E, farklı animasyonlar e, şey düşünüyorum. Animasyon dediğimde hani işte animasyon e, denilen akla ilk gelen Five Nights at Freddy's'tir zaten. Hani o tarz şeyler düşünüyorum. Bu kanalda animasyon düşünüyorum. Animasyon e, ya, <laughs> animasyon videoları yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. E, siz bu konuda ne dersiniz bilmiyorum. E, bunu ben burada duyurusunu yapmak istedim. Ve arkadaşlar aynı zamanda Ömer G Games kanalımıza da e, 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 Ömer Games'ta da e, serilerimiz devam edecek. Bu kanalda da Ömer, Ömer G animasyonda da arkadaşlar animasyon e, videolar gelecek. Yani fan animasyonlar olur. Yani artık siz ne dersiniz yani. Bunlar olacak. Ben bu kanalın daha önce size duyurusunu yapmadım. <laughs> Çok özür dilerim. Duyurusunu yapmadığım için ben bile pişman oldum ama neyse e, o sağlık olsun diyelim. E, bun, e, burada arkadaşlar animasyonlar olacak. Bakın tekrar söylüyorum. Animasyonlar yayınlayacağım buraya. Bir tane animasyon e, programı var bende. Steam'den indirdiğim hani programı var. E, Blender. Blender sayesinde animasyon yapabileceğim arkadaşlar. İşte bu FNAF animasyonları, e, güzel animasyonlar burada olacak arkadaşlar. Bu kanalımıza da e, abone olmayı unutmayın. İsmini, ismini falan görüyorsunuz zaten.
Arkadaşlar dilerseniz videomuzu burada bitirelim. Çok güzel bir duyuru oldu. Aynı zamanda Ömer Games kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Ee, hani videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone, abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bu kanalı mutlaka takip eden arkadaşlar, bu duyurduğum kanalı mutlaka takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar bir sonraki duyuru videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Şöyle yapalım.